Pipik, Pofpof ve paylaşılmayan kırmızı top. Zaman, gündüz. Mekan, Zıp Zıp Bahçesi. Zıp Zıp Bahçesi çok renkli bir yerdi. Ama öyle sıradan renkli değil. Bu bahçede çimenler biraz zıplar, çiçekler sabahları günaydın der, bulutlar bazen aşağı inerdi. İşte bu bahçede Pipik yaşıyordu. Pipik kimdi? Pipik küçük, yuvarlak, sarı bir karakterdi. Gözleri kocamandı. Konuşurken ellerini çok sallardı. Aklına geleni hemen söylerdi. Ama Pipik'in bir özelliği vardı. Her şeyin hemen olmasını isterdi. Eğer bir oyuncağı severse, bu benim derdi. Eğer bir oyun başlarsa, ben kazanacağım derdi. Ve o gün Pipik'in elinde kocaman kırmızı bir top vardı. Kırmızı top. Bu top sıradan bir top değildi. Parlak kırmızıydı. Zıplayınca pof pof diye ses çıkarıyordu. Güneşte parlıyordu. Pipik topa baktı, top da Pipik'e bakar gibi oldu. Bu top benim, dedi Pipik. Sadece benim. Topu sıktı. Top biraz ezildi, sonra yine yuvarlak oldu. Pipik güldü. Pof pof geliyor. Tam o sırada bahçenin kenarından biri geldi. Bu Pof Pof'tu. Pof Pof mavi, yumuşak ve pofuduktu. Yavaş yürürdü. Hızlı konuşmazdı. Ama çok iyi dinlerdi. Pof Pof Pipik'e baktı. Merhaba Pipik. Ne oynuyorsun? Pipik topunu saklar gibi arkasına aldı. Hiçbir şey. Yani oynuyorum ama tek başıma. Pof Pof gülümsedi. Birlikte oynayabilir miyiz? Pipik'in kararı. Pipik biraz düşündü. Ama düşünmesi çok kısa sürdü. Hayır, dedi. Top benim. Pof Pof üzülmedi. Ama sesi biraz yumuşadı. Peki, dedi. Ben izleyebilirim. Pipik topu yere vurdu. Top zıpladı. Bir daha zıpladı. Pipik daha sert vurdu. Daha hızlı zıpla. Top zıpladı ama bu sefer kontrolsüz gitti. Ups! Top bir çalıya girdi. Şak diye bir ses geldi. Top görünmez oldu. Pipik durdu. Gözleri büyüdü. Topum? Topum nerede? Çalının içine baktı. Eline diken battı. Aa, dedi. Topum gitti. Pipik üzgün. Pipik yere oturdu. Başını eğdi. Benim topumdu. Sadece benimdi. Pof Pof yanına geldi. Sessizce oturdu. Bir süre kimse konuşmadı. Bahçenin ortasında büyük bir ağaç vardı. Adı Minnoş Ağaç'tı. Yaprakları sallandı. Yumuşak bir ses geldi. Pipik, Pipik başını kaldırdı. Evet, paylaşılmayan oyunlar çabuk biter. Pipik düşündü. Ama top benimdi.
Minnoş ağaç yapraklarını kıpırdattı. Doğru. Ama oyun birlikte güzeldir. Küçük bir çözüm. Pofpof cebinden küçük bir top çıkardı. Bu top kırmızı değildi. Maviydi. İstersen bununla oynayabiliriz. Pipik şaşırdı. Sen bana topunu mu veriyorsun? Pofpof başını salladı. Birlikte. Pipik topu aldı. Yavaşça vurdu. Top zıpladı. Ama bu sefer kaçmadı. Pipik güldü. Birlikte daha güzelmiş. İkisi de güldü. Bahçe biraz daha parlak oldu. Pofpof, Pipik ve bitmeyen bekleyiş. Zaman, öğleden sonra. Mekan, Zıp Zıp Bahçesi ve dondurucunun önü. Yeni bir gün. Zıp Zıp Bahçesi o gün çok hareketliydi. Çimenler biraz daha zıplıyordu. Çiçekler daha hızlı sallanıyordu. Bulutlar koşar gibi gökyüzünden geçiyordu. Pipik sabah erkenden uyanmıştı. Bugün çok güzel bir gün, dedi. Bugün her şey hemen olsun istiyorum. Pofpof yavaşça yanına geldi. Gün güzel ama her şey hemen olmaz. Pipik kaşlarını çattı. Olur, ben istersem olur. Dondurma haberi. Tam o sırada bahçenin girişinden bir ses geldi. Dondurma! Renkli dondurma! Pipik'in gözleri büyüdü. Dondurma mı? Hemen gidelim. Koşmaya başladı. Pofpof arkasından seslendi. Pipik yavaş, hepimiz sıraya gireceğiz. Ama Pipik çoktan gitmişti bile. Dondurucunun önü. Dondurucunun önünde uzun bir sıra vardı. Tavşanlar, kediler, minik kuşlar. Hepsi sıradaydı. Pipik durdu. Sıraya baktı. Bu ne? Pofpof geldi. Bu sıra, dedi. Herkes bekliyor. Pipik homurdandı. Ben bekleyemem. Ben şimdi istiyorum. Pipik sabırsızlanıyor. Pipik bir ileri bir geri yürüdü. Ayağını yere vurdu. Çok yavaşlar. Ben daha çabuk alırım. Ve sıranın önüne geçti. Herkes şaşırdı. Tavşan durdu. Kedi gözlerini kıstı. Kuş cıvıldadı. Hey, sıra var. Pipik kulaklarını kapattı. Duymuyorum. Dondurmacı baktı. Küçük dostum, sıraya girmen lazım. Pipik kollarını kavuşturdu. Ama ben beklemek istemiyorum.
Sabırsızlık sonucu. Dondurmacı bir dondurma uzattı. Ama Pipik aceleyle aldı. Benim. Dondurma erimeye başladı. Pipik fark etmedi. Bir adım attı. Plop.
Dondurma yere düştü. Sığ. Pipik çok üzgün. Pipik dondu kaldı. Gözleri doldu. Ama, ama ben beklemek istemedim. Pofpof sessizce yanına geldi. Pipik, hiçbir şey istemiyorum artık, dedi Pipik. Tıngır kaplumbağa ortaya çıkıyor. Tam o sırada sıranın arkasından biri geldi. Bu Tıngır kaplumbağaydı. Çok yavaş yürürdü. Ama çok güzel konuşurdu. Beklemek, dedi. Kaybetmek değildir. Pipik baktı. Ama benim dondurmam gitti. Tıngır gülümsedi. Çünkü acele ettin. Küçük bir anlama anı. Pofpof sıradaydı. Sessizce bekledi. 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 Sonra dondurmasını aldı. Pipik baktı. Sen kazandın. Pofpof başını salladı. Hayır. Sadece bekledim. Pipik düşünüyor. Pipik yere oturdu. Ellerini dizlerine koydu. Beklemek zor. Ama galiba gerekli. Tıngır kaplumbağa konuştu. Beklemek, zamanı tanımaktır. Saksı Pipik deniyor. Pipik sıranın en arkasına geçti. İlk başta kıpırdandı. Sonra durdu. Derin nefes aldı. Bekliyorum. Bekliyorum. Saksı küçük mutluluk. Sıra geldiğinde Pipik dondurmasını aldı. Bu sefer yavaşça tuttu. Gülümsedi. Daha güzelmiş. Pofpof da gülümsedi.
Pipik yanlış yaptı mı? Akşamüstü. Zıp zıp bahçesi. Salıncak alanı. Bahçede sakin bir zaman. Dondurma günü geride kalmıştı. Zıp zıp bahçesi biraz daha sessizdi. Rüzgar hafif esiyor, çiçekler şşş diye fısıldıyordu. Pipik bir salıncağın yanında duruyordu. Salıncak boştu. Bugün çok şey öğrendim, dedi kendi kendine. Beklemek zor ama oluyormuş. Pofpof salıncağın yanına geldi. Birlikte sallanalım mı? Pipik başını salladı. Olur. Salıncak oyunu. Pofpof salıncağa oturdu. Pipik arkasından itti. Yavaş mı? Biraz daha mı? Biraz daha, dedi Pofpof. Pipik bu sefer biraz fazla itti. Salıncak hızlandı. Pofpof'un dengesi bozuldu. Ve plop!
Pofpof yere düştü. Sessizlik. Her şey durdu. Kuşlar sustu. Rüzgar durdu. Pipik dondu kaldı. Ben, ben istemedim. Pofpof yerdeydi. Canı çok yanmamıştı ama şaşkındı. Pipik korkuyor. Pipik'in kalbi hızlı hızlı attı. Ya kızarsa? Ya bana kızarsa? Aklından bir düşünce geçti.
Ben yapmadım dersem sorun olmaz. Ve Pipik konuştu. Ben itmedim. Salıncak kendi gitti. Pofpof sessiz. Pofpof ayağa kalktı. Üzerini silkeledi. Tamam, dedi. Ama biraz canım acıdı. Pipik başını çevirdi. Benim suçum değil. Minnoş ağaç duyuyor. Bahçenin ortasındaki minnoş ağaç yapraklarını salladı. Pipik, yanlış yapmak olur. Pipik bağırdı. Ama ben kötü değilim. Minnoş ağaç yumuşak konuştu. Yanlış yapmak seni kötü yapmaz. Yanlışı kabul etmemek zorlaştırır. Pipik'in içindeki ses. Pipik bir köşeye oturdu. Ayaklarını salladı. İçinden bir ses konuştu. Ben ittim ama korktum. Pipik dudaklarını ısırdı. Özür dilersem küçük mü olurum? Küçük kuşun sözü. Bir kuş kondu yanına. Ben de geçen gün düşürdüm bir şeyi, dedi. Özür diledim, hafifledim. Pipik şaşırdı. Hafifledin mi? Kuş uçtu. Gerçek cesaret. Pipik yavaşça ayağa kalktı. Pofpof'un yanına yürüdü. Pofpof, Pofpof baktı. Ben seni ittim. Korktum. Yanlış yaptım. Pipik'in sesi titriyordu. Özür dilerim. Gülümsedi Pofpof. Canım biraz acıdı ama şimdi geçti. Pipik şaşırdı. Kızmadın mı? Hayır, dedi Pofpof. Dürüst oldun. Renkli oldu bahçe. O anda bahçe biraz daha renkli oldu. Salıncak hafifçe sallandı. Minnoş ağaç konuştu. İşte bu cesarettir. Özür dilemek. Yeniden oyun. Pipik bu sefer daha yavaş itti. Böyle iyi mi? Çok iyi, dedi Pofpof. İkisi de güldü.
Pipik korkuyor mu? Zaman, akşam. Mekan, zıp zıp bahçesi. Gün batımı sonrası. Gün batarken. Güneş yavaş yavaş batıyordu. Zıp zıp bahçesi gündüzden kalma seslerini kaybediyordu. Toplar durdu. Salıncaklar sessizleşti. Çiçekler kapanmaya başladı. Pipik gökyüzüne baktı. Güneş gidiyor, dedi. Pofpof yanındaydı. Birazdan akşam olur. Pipik yutkundu. Akşam mı?
Akşam bahçe değişiyor. Güneş kaybolunca bahçe farklı oldu. Ağaçlar daha uzun gibi görünüyordu. Gölgelere bakmak zorlaştı. Sesler değişti. Çıt. Şşş. Hışır. Pipik kulaklarını dikti. Bu sesler ne? Pofpof sakin konuştu. Bahçe uyumaya hazırlanıyor. Canı Pipik'in içindeki his. Pipik yavaşladı. Adımları küçüldü. Pof pof. Efendim. Ben biraz tuhaf hissediyorum. Pofpof durdu. Nasıl bir tuhaf? Pipik düşündü. Kalbim hızlı atıyor. Gözlerim her yere bakıyor. Bir an durdu. Galiba korkuyorum. Pof Pof'un cevabı. Pof Pof Pipik'e baktı. Korkmak normaldir, dedi. Pipik şaşırdı. Normal mi? Evet. Ben de bazen korkarım. Pipik'in gözleri büyüdü. Sen mi? Ama sen hep sakinsin. Pofpof gülümsedi. Sakin olmak korkmamak değildir.
Pipik kaybedince. Zaman, sabah. Mekan, zıp zıp bahçesi. Oyun alanı. Yeni bir sabah. Güneş yeniden doğmuştu. Zıp zıp bahçesi yeni hareketlenmişti. Toplar zıplıyor, ipler sallanıyor, kuşlar şarkı söylüyordu. Pipik uyanır uyanmaz bağırdı. Bugün kazanacağım. Pofpof yavaşça geldi. Ne kazanacaksın? Her şeyi, dedi Pipik. Oyunları, yarışları, hepsini. Pofpof gülümsedi ama bir şey demedi. Büyük yarış haberi. Bahçede bir duyuru yapıldı. Dikkat! Zıp Zıp Bahçesi büyük koşu oyunu başlıyor. Herkes toplandı. Tavşanlar, kediler, zıp zıp kuşları. Pipik'in gözleri parladı. Bu oyunu ben kazanırım.
Yarış başlıyor. Herkes çizgiye geçti. Pipik öne çıktı. Ben hazırım. Pofpof da sıradaydı ama arkadaydı. Hazırım, dedi sakin sakin. Hazır olsan öne geçerdin, dedi Pipik. Başla. Başla. Herkes koştu. Pipik çok hızlı başladı. Hızlı, daha hızlı. Ama nefesi çabuk kesildi. Nefes, nefesim. Bir şaşkınlık. Tavşanlar geçti. Kediler geçti. Ve Pofpof geçti. Pipik durdu. Ne? Pofpof yavaş ama durmadan koşmuştu. Incik Pipik kaybediyor. Yarış bitti. Pipik kaybedememişti. Birinci Pofpof oldu. Herkes alkışladı. Pipik'in yüzü düştü. Olmaz. Ben kaybettim.
Kıskançlık geliyor. Pipik kalabalıktan uzaklaştı. Pofpof hep kazanıyor. Ben hızlıydım ama. Kalbi sıkıştı. Keşke o olmasaydı. Bu düşünce onu daha da üzdü. Minnoş ağaç yine orada. Minnoş ağaç yapraklarını salladı. Pipik, kaybetmek kötü değildir. Pipik bağırdı. Ama canımı acıtıyor. Acıtması normal, dedi ağaç. Çünkü önemsiyorsun. Pofpof yaklaşıyor. Pofpof yanına geldi. Üzgün müsün? Pipik başını çevirdi. Biraz. Ben de kaybettim birçok kez, dedi Pofpof. Ama denemeyi bırakmadım. Pipik şaşırdı. Sen de mi? Evet. Sadece yavaş denedim. Pipik düşünüyor. Pipik yere oturdu. Kaybedince kötü biri olmuyorum ama üzülüyorum. Pofpof başını salladı. Üzülmek de normal. Tekrar deneme. Bir oyun daha başladı. Bu sefer ip atlama. Pipik durdu. Oynamayacağım. Pofpof sordu. Neden? Ya yine kaybedersem? Pofpof gülümsedi. Ya öğrenirsen? Küçük bir cesaret. Pipik derin nefes aldı. Tamam. Bir daha deneyeceğim. İpe girdi. Bir kez atladı, iki kez. Sonra düştü. Ama gülümsedi. Daha iyi oldum. Rengarenk bahçe gülümsüyor. Minnoş ağaç konuştu. Kaybetmek öğretir. Pipik başını kaldırdı. O zaman yarın da denerim.
Pipik ve Temiz Bahçe. Zaman öğle. Mekan, Zıp Zıp Bahçesi, oyun alanı ve çimenlik. Öğle bitince. O gün Zıp Zıp Bahçesi çok kalabalıktı. Herkes oynamıştı, koşmuştu, zıplamıştı. Ama oyunlar bitince bahçe aynı kalmamıştı. Toplar çimenlerin üzerinde duruyordu. İpler yere atılmıştı. Kağıtlar uçuşuyordu.
Pipik koşarak geldi. "Bugün çok eğlendik," dedi. Pofpof arkasından yürüdü. "Evet. Ama bak." Pipik bakıyor. Pipik etrafına baktı. "Ne var?" Pofpof yere işaret etti. Bahçe biraz dağınık. Pipik omuz silkti. "Olsun. Ben yapmadım ki." Ben yapmadım sözü. Pofpof durdu. "Ama sen kullandın." Pipik kaşlarını çattı. "Herkes kullandı." "Doğru," dedi Pofpof. "Ama bahçe hepimizin." Pipik sustu. Minnoş ağaç sessizce dinliyor. Minnoş ağaç yapraklarını salladı ama hemen konuşmadı. Sadece baktı. Pipik etrafa tekrar baktı. Top benim değil. İp benim değil. Bir an durdu. Ama bahçe? Temizlik başlıyor. Bir tavşan geldi. Bir topu aldı. "Oyun bitince toplar toplanır," dedi. Bir kuş uçtu. Bir kağıdı aldı. Pipik izledi. "Onlar neden yapıyor?" Pofpof cevap verdi. "Çünkü sorumluluk paylaşıldığında kolaylaşır."
Pipik kararsız. Pipik bir topa baktı. Top ona baktı. Alsam mı? Almasam mı? İçinden bir ses dedi ki, bu senin işin değil. Bir başka ses dedi ki, ama sen buradaydın. Küçük bir adım. Pipik eğildi. Topu aldı. Sadece bir tane. Pofpof gülümsedi. Bir tane yeter. Pipik topu sepete koydu. Devamı geliyor. Pipik bir ip aldı. Sonra bir tane daha. Pof pof. Bu aslında zor değilmiş. Pofpof başını salladı. Birlikte daha kolay. Birlikte temizlik. İkisi birlikte çalıştı. Pipik topladı, Pofpof taşıdı. Birlikte güldüler. "Bak," dedi Pipik. "Bahçe değişiyor. Bahçe yeniden güzel." Çimenler göründü. Yollar açıldı. Bahçe nefes aldı. Minnoş ağaç konuştu. "İşte bu. Sorumluluktur." Pipik başını kaldırdı. "Sorumluluk ağır değilmiş. Çünkü yalnız değildin," dedi Pofpof. Ecin Pipik'in fark etmesi. Pipik etrafına baktı. "Temiz olunca daha güzel ve daha eğlenceli," dedi Pofpof. Pipik gülümsedi. "O zaman her seferinde toplayalım."
Pipik'in en güzel günü. Zaman, yeni bir günün sabahı. Mekan, zıp zıp bahçesi. Her yer. Sabah çok sessiz başladı. O sabah zıp zıp bahçesi çok sessizdi. Ne koşan vardı, ne zıplayan, ne de bağıran. Sadece rüzgar vardı ve kuşların yumuşak sesi. Pipik uyandı. Yatağından kalktı. Pencereye baktı. "Bugün çok sessiz," dedi.
Pipik biraz durdu. Son günleri düşündü. Paylaştığı topu, beklediği sırayı, özür dilediği anı, korktuğu karanlığı, kaybettiği yarışı, temizlediği bahçeyi, zingille oynadığı oyunu. Çok şey oldu, dedi. Ama Pipik üzgün değildi. Gülümseyerek düşündü. Öğrendim. Pipik bahçeye çıktı. Çimenler parlıyordu. Hava sıcaktı ama bunaltmıyordu. Pofpof bankta oturuyordu. Günaydın, dedi Pipik. Günaydın, dedi Pofpof. Bir süre ikisi de konuşmadı. Pipik etrafa baktı. Bugün yarış yok mu? Oyun yok mu? Pofpof gülümsedi. Var ama bugün başka bir gün. Nasıl başka? Bugün herkes birlikte oynuyor. Bahçe canlanıyor. Yavaş yavaş herkes gelmeye başladı. Tavşanlar, kediler, kuşlar, zingil, başka çocuklar. Kimse bağırmıyordu. Kimse itişmiyordu. Herkes birbirine bakıyordu. Oyun kendiliğinden başladı. Bir top ortaya çıktı. Kimse benim demedi. Bir ip çıktı. Kimse önce ben demedi. Oyun başladı. Ama kuralları yoktu. Bazen koştular. Bazen vurdular. Bazen güldüler. Bazen beklediler. Pipik fark ediyor. Pipik oyunun ortasında durdu. Pofpof, bu oyun neden böyle? Pofpof düşündü. Çünkü herkes öğrendi. Ne öğrendi? Birlikte olmayı. Minnoş ağaç son kez konuşuyor. Minnoş ağaç yapraklarını salladı. Ama bu sefer sesi biraz daha yumuşaktı. Pipik, en güzel gün, öğrenilen gündür. Pipik başını kaldırdı. Öğrenmek bitiyor mu? Hayır, dedi ağaç. Ama korkutmamaya başlar. Küçük bir an. Zingil Pipik'in yanına geldi. Oynamak ister misin? Pipik gülümsedi. Zaten oynuyoruz. İkisi güldü. Pipik'in cümlesi. Oyun bittiğinde Pipik yüksek sesle bağırmadı. Koşmadı. Zıplamadı. Sadece şunu söyledi. Bugün en güzel gün. Pofpof sordu. Neden? Pipik düşündü. Çünkü kimse kazanmadı. Ama herkes mutlu oldu. Güneş yavaşça batarken bahçe yine sessizleşti. Ama bu sessizlik boş değildi. Doluydu. Öğrenilmişti. Paylaşılmıştı. Son sahne. Pipik eve giderken arkasına baktı.
Bahçe oradaydı. Arkadaşları oradaydı. Ve Pipik şunu biliyordu. Yarın yine öğreneceğim. Hikayenin çocuğa fısıldadığı son mesaj. Bu asla yüksek sesle söylenmez. Paylaşmak güzeldir. Beklemek mümkündür. Özür dilemek cesarettir. Korkmak normaldir. Kaybetmek öğretir. Yardım etmek güçlendirir. Farklılık zenginliktir. Birlikte olmak en güzelidir. Ve hikaye bitti. Ama öğrenmek bitmedi.